Bu galibiyet taraftarımıza armağan olsun.
Tüm spor camiasını yasa boğan Ahmet Çalık'ın ardından Konyaspor taraftar gruplarından Nalçacılılar anma ve mevlid programı düzenledi.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Milli futbolcunun amcası Nafiz Çalık programda emeği geçenlere teşekkür etti.
Ahmet için söylenecek her şey söylenmiştir. Gerek Türkiye'den gerek dünyadan bütün ümmeti Muhammed hakkında güzel sözlerle söz etti. Rabbul Alemin Celle Celaluhu, dünyadaki insanlar onun şahitleridir. Onlar bu dünyada buna şahitlik yaptılar. Rabbul Alemin de onların şahitliği hürmetine onu layık olduğu makama inşallah koyacaktır.
Mevlana Kültür Merkezi'nde gerçekleşen programda Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okundu. Program Konya Müftüsü Ali Öge'nin duasıyla son buldu.
İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Genç yaşta dergahına kabul ettiğin, bu dünyadaki süresini tamamlattığın ve sırladığımız kardeşimizin Ahmet Çalık'ın ruhunu da şad eyle ya Rabbi.
Programa Ahmet Çalık'ın ailesi, Konyaspor Kulüp Başkanı Fatih Özgökçen, yöneticiler ve futbolcularla AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Anglı, Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdurrahman Şahin, taraftarlar ve vatandaşlar katıldı. Program sonunda katılımcılara Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri helva, O Ses Çiğ Köfte ise çiğ köfte dağıttı. Dağıtıma Ahmet Çalık'ın babası Ali Çalık da eşlik etti.